Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebişler için çok şirin bir patik modeli anlatacağım. Hem de çok kolay, bir oturuşta bir çift örebileceğiniz bir model arkadaşlar. Renk olarak mavi ve böyle elimde gri simli bir ipim var. Bunu kullanacağım. Markası Ören Bayan Dora patik ipimin. Bu da şal ipi arkadaşlar ama kalın bir şal ipi simli. Böyle farklı bir hava versin diye simli bir ip kullanacağım. Çok değil, sadece iki sıra haroşa gideceğim. Bir de bağcını bununla yapacağım arkadaşlar. Böyle elinizde ipiniz varsa değerlendirebilirsiniz ya da beyaz ya da siyah ip kullanabilirsiniz. Size kalmış. Hem kız bebeklere uyar hem erkek bebeklere uyar modelimiz. Ne kadarlık bebişleri yapacaksın diye sorarsanız 3 ay ile 1 yaş arası bebişlerimize olur. Ama daha küçük yapmak isterseniz 2 ilmek eksik atabilirsiniz ya da 2 ilmek daha büyük yapmak isterseniz 1 yaş 1,5 yaş içinde 2 ya da 4 ilmek fazla atarak başlayabilirsiniz. Evet, hazırsanız hemen şöyle iplerimi kenara alayım. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Mavi ipimi aldım, ikiye katladım. 46 tane ilmek atacağım arkadaşlar. 46 tane ilmek atalım şöyle. İlk başlangıç ilmeklerimizi elimizi geniş tutarak atalım ki kasmasın. Evet, tek sayı 46 ilmek atalım. Evet, 46 tane ilmeğimi attım. Şişimi söylemeyi unuttum arkadaşlar. 3 numara şiş kullanacağım. Genelde 3 numara kullanıyorum. İpim çok kalın değilse. Evet, haroşa öreceğim. Modelimiz haroşa ve selanik örgüden oluşacak. Haroşaları ben ön yüzden de düz olarak örüyorum. Bu şekilde tersinden de düz olarak örüyorum. Haroşa örerek sıranın sonuna kadar gelelim. Sıranın sonuna geldim. Son iki ilmeğim kaldı. Onları da haroşa örerek sırayı tamamladım. Bakın ön yüzde birinci sıra haroşam oluştu bile. İlk ilmeğimi bu şekilde örmeden alıyorum. Ve yine haroşa örgüme devam ediyorum. Evet, böyle haroşa öreceğiz. 5 sıra Bu haroşalarımız 5 sıra olana kadar örelim. Evet, gördüğünüz gibi 3, 4, 5 sıra haroşa olana kadar ördüm. Burada diğer rengime geçeceğim. Şöyle şu son ilmeğimi çıkışta örmüştüm. Onu söküyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi de arkaya alayım. Burada örerek başlayacağız. O yüzden göstermek istedim. Gri ipimi aldım. Şöyle örerek başlıyorum. Evet, şöyle bir sonraki sırada şöyle iki ipimi birbirine bağlayacağım. Haroşa öreceğim arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi yine haroşa olarak örelim. Evet, gri ipimle bir sıra haroşa örüp döneceğim. Evet, tersinden sıranın sonuna geldim. Son ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Burada dediğim gibi iki ipimi birbirine bağlayacağım. Evet, şöyle göstereyim. Bakın ön yüzde bir sıra haroşam oluştu. Gri ipimi kesmiyorum. Sonra yine lazım olacak o yüzden. Şimdi mavi ipimi aldım. Selanik örgüye başlayacağız ama bu sıramızda yani ön yüzde bütün ilmeklerimizi düz örelim. Evet. Bu şekilde düz örerek sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, düz örerek sıramı tamamladım. Ön yüz sıramı tamamladım. Şimdi çevirdim. Tersindeyim. Tersinde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sonra bir düz örüyorum. Bir düz, bir ters. Selanik deseninin zeminini hazırlıyoruz. Kenar ilmekten sonra bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Evet, bir düz, bir ters örerek sıranın sonuna gelelim. Evet, sıranın sonuna yaklaştım. Son iki ilmeğim kaldı. En son düz ilmeği örmüşüm. Bir ters. Son kenar ilmeğimi de düz örüp sırayı tamamladım. Çevirdim. Şöyle ipi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden alıyorum, kenarı düzgün olsun diye. Karşımda düz ilmek var. Selanik örgü yapacağım. Çoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için gösteriyorum arkadaşlar. Böyle bu şekilde batmayacağım düz ilmeklere, bir alt yuvaya bakın. Bir alt yuvada oluşan bu deliğe batarak düz örüyorum. Düzleri bu şekilde öreceğiz. Tersleri normal. Tersleri bildiğimiz gibi öreceğiz. Düzleri de yuvasına değil bir alt yuvaya. Bakın buraya batarak düz örüyorum.
Tersleri normal şekilde örüyorum. Düzleri buraya değil bir alt yuvaya. Bakın buradaki oluşan deliğe girerek örüyorum. Bir ters, düzü de buradaki, yani bir alt sıraya girerek örüyoruz. Bir ters, düzleri alt yuvaya girerek örüyorum. Tersi normal örüyorum. Düzleri şöyle görünüyor mu? Bakın buraya batarak örüyorum. Bir ters, bir düz. Bir ters, düzü alt yuvaya girerek örüyorum. Evet, bir ters, bir düz. Bu şekilde sıranın sonuna gelelim. Evet, son 3 ilmeğim kaldı. Düzü yine alt yuvaya girerek ördüm. Bir ters. Son kenar ilmeğimi de normal düz şekilde ördüm ve sıramı tamamladım. Çevirdim, tersine geçtik. Tersinden de aynı şekilde öreceğiz. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Karşımda düz ilmeğim var. Yine bakın. Düzleri bir alt yuvaya batarak örüyorum. Tersleri normal şekilde örüyorum. Düzleri bir alt yuvaya girerek örüyorum. Böyle. Bakın burada daha açık belli oluyor. Düz yuvaların gireceğim yer. Evet, bir düz bir ters. Düzleri alt yuvaya girerek örüyorum. Bir ters bir düz. Bu şekilde 6 sıra Selanik olana kadar öreceğiz. Size ben öreceğim. Sonra 6 sıra ördüğümüzü nasıl anlayacağız onu göstereceğim. Bu şekilde devam edelim. Şöyle ön yüzden göstereyim. Bu aradaki tersler 6 sıra olacak. Evet. 6 sıraya tamamlayalım. Evet. 6 sıra Selanik olana kadar ördüm. Şöyle beraber sayalım bakın. Aradaki ters sıralarını sayıyorum. Bakın bu kanatları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ters görüntüsü var. Kanatlı ters. Oradan anlıyorum ki 6 sıra örmüşüm. Yeterli. Şimdi gri ipimi aldım. Şöyle yine son ilmeğimi böyle söküyorum arkadaşlar. Çünkü gri ipimle örmek istiyorum ilk ilmeğimi. Şöyle ipimi biraz geniş alıp o şekilde öreceğim. Selanik örgümüz bitti arkadaşlar. Bir sıra haroşa olacak şekilde gri ipimle öreceğim.
Evet. Haroşa örerek ilerliyorum. Tersinden de haroşa öreceğim. Bir sıra haroşa örelim. Evet, gördüğünüz gibi bir sıra haroşa olacak şekilde ördüm. Burada gri ipimi kesiyorum. Şöyle keseyim. Son ilmeğimi yine örmüşüm, onu söküyorum çünkü mavi rengime geçeceğim. Şöyle. Şimdi burun kısmını oluşturacağız arkadaşlar. Burun kısmını oluşturmak için ortada 8 ilmek ayıracağız. Sağ taraftan 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19 ilmek ayırdım. 19. ilmeğime işaret yerleştiriyorum. Şöyle. Bu taraftan da yine 19 ilmek ayıracağım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19. 19.ya işaret yerleştirdim. Ortada 8 tane, bakın 3, 6, 7, 8 ilmeğim var. Şimdi mavi ipimi aldım. Düz örerek ya da haroşa ya da düz diyelim. Örerek ilerliyorum. Evet, 19. ilmeğimi ördüm. Şöyle 8 ilmeğimi örüyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. ilmeği ikisini bir öreceğim. Artık işaretimi çıkartacağım. Bakın 8 ve 9. ilmeği ikisini bir ördüm. Çevirdim. İpim kendime doğru ilk ilmeği örmeden alıyorum. Haroşa, burun kısmında haroşa olacak. Bakın bu 2 oldu. Haroşa olarak örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. ilmeği artık şu diğer işaretimi de çıkartayım. Ön tarafta düz görüntü olsun diye tersinden 8 ve 9. ilmeği ters olarak örüyorum. Şöyle düz çizgi olsun istiyorum başında ve sonunda, o yüzden. Çevirdim, ipim arkada, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum ve haroşa örerek ilerliyorum. Sadece burun kısmını örüyoruz. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. ilmeği ikisini bir ördüm. Ön yüzden düz olarak örüyorum.
Çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendime doğru. Tersinden de yine düz haroşa olarak örüyorum. 4 oldu. Şöyle ayrık duruyor. Oradan anlarsınız. Evet. 5, 6, 7, 8 ve 9. ikisini bir tersinden ters olarak örüyorum. Bu şekilde. Ki ön yüzde burası düz görüntü olsun bakın. Bu taraftaki de düz görüntü, orada düz görüntü olsun. Sonrasında ilk ilmeğimi örmeden aldım ve haroşa örerek ilerliyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. ilmeği ikisini bir ördüm. Ve çevirdim. İpim kendime doğru, ilk ilmeği örmeden alıyorum ve haroşa örerek devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. İpimi kendime doğru aldım. 8 ve 9. ilmeği ikisini bir ters olarak örüyorum. Ve çevirdim. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Yanlarda 12 ilmek kalana kadar. Evet, 8 ve 9.'yu ön yüzden düz örüyorum. Tersinden de 8 ve 9.'yu ters olarak öreceğim. Evet, tersindeyim, haroşa örerek ilerliyorum. 3, 4, 5, 6, 7. İpimi kendime doğru aldım. 8 ve 9.'yu ters olarak örüyorum. Ve çevirdim. İpim arkada, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Böyle. Bu yan tarafta bakın 3, 6, 9, 12 ilmek kalana kadar öreceğim. Sağ taraftan da şişimde de 12 ilmek kalacak. Burada da 12 ilmek kalana kadar bu şekilde burun kısmını oluşturalım. Evet, sonuncu kenardaki eksiltmemi yapıyorum. 8 ve 9. ters olarak ördüm. Tersindeyim, çevirdim. Bakın sağ tarafta 3, 6, 9, 12 ilmeğim kaldı. Sol tarafta da 3, 6, 9, 12 ilmeğim kaldı. Ortada da 8 ilmeğim var. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım ve haroşa örerek ilerliyorum. Evet, burada biraz sıkı örerseniz arada açıklık olmaz arkadaşlar. Evet, haroşa örerek Sıramı tamamlıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın burun kısmı oluştu. Buradan da sıkı olarak giderseniz açıklık oluşmaz tersinden. Evet, böyle. Çevirdim. Yine haroşa öreceğim. Evet, bütün ilmeklerimizi tersinden de haroşa olarak örelim. Böyle bakın. Sim sırasından sonra bir sıra haroşam oluşuyor. Evet, böyle devam edelim arkadaşlar. Şurayı da göstereyim. Şöyle ilerleyeyim. Evet, burada da biraz dediğim gibi elinizi sıkı tutarsanız delik oluşmaz. Delik oluşursa da buradan böyle ilmek alın arkadaşlar. Şöyle şöyle batıp ilmek alın. Sonra bu arkadaki ilmeği onun önüne bırakın. O şekilde yapabilirsiniz. Evet, şöyle burada iki ipimi de birbirine bağlayayım. Çevirdim. Bakın bir sıra haroşamız oluştu. 3 sıra daha haroşa örelim. Yani toplamda 4 sıra bu kenarda griden sonra 4 sıra daha haroşa olsun. İlik yapacağız arkadaşlar. Bağcık iliği yapacağız. Onu göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi 4 sıra haroşa oluşana kadar ördüm. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bağcık iliği yapıyoruz. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum ve bir doladım. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerleyelim. Evet, sıranın sonuna geldim. En son iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Son kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. 32 ilmeğim vardı. Yine 32 tane ilmeğim var. Şöyle çevirdim. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Tersinden bütün ilmekleri yine haroşa örerek ilerleyeceğiz. Şöyle. Bütün ilmeklerimi haroşa, yani düz olarak örüyorum. Şöyle bakın, ön yüzde bir sıra haroşam oluşuyor bile.
Evet, 3 sıra daha haroşa öreceğiz arkadaşlar. Yani bu sıramızla beraber 3 sıra haroşa örüp keseceğiz. Evet, dediğim gibi şöyle göstereyim. Birinci sıra haroşamı ördüm. 2 sıra daha haroşa örelim. Evet, iliklerden sonra 3 sıra haroşa olacak şekilde ördüm. Artık bitti. Daha uzun yapmak isterseniz 1-2 sıra fazla örebilirsiniz. Şimdi kesim yapacağım. Şöyle ilk ilmeğimin yönünü çevirdim. Şöyle iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. İlmeğimi sol şişime aktardım ve iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Elimiz ne sıkı ne geniş olsun. Aynı şekilde örelim. Evet, ilmeğimi sol şişime aktarıyorum ve iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi keselim. Evet, ilmeklerimi kestim. Son ilmeğim kaldı. İpimi de uzun bıraktım ki dikeyim. İpimi iğneme geçirdim. Böyle son ilmeğin içinden geçiyorum. Evet, düz tarafından dikeceğim. Şöyle katladım. Bu şekilde dediğim gibi düz taraftan şöyle karşıya geçiyorum İğnemle. Sonra şöyle bu tarafa geçeceğim arkadaşlar ki bu uç kısmı sıkı dursun. Evet. Şimdi haroşa teline bakın. Bu şekilde giriyorum. Aşağıya doğru haroşa teline girdim. Karşıdaki haroşa teline de şöyle bu şekilde giriyorum. Evet, sıradaki haroşa teline böyle aşağıya doğru batıyorum. Denk gelen karşıdaki haroşa teline de aynı şekilde batıyorum ki böyle dikişi güzel dursun. Böyle sırayla haroşa tellerini alarak dikelim. Evet. İğnemin arkası geçmedi. Böyle bu şekilde haroşa kısımları bu şekilde dikersiniz. Buraya gelince de böyle karşılıklı da batabilirsiniz. Böyle girip bir böyle bir böyle girerekten dikebilirsiniz. Yine haroşalara gelince haroşaları diktiğimiz gibi dikersiniz. Sonra bu uç kısımda, alt kısımda da şöyle iplerimizi saklayıp şöyle dış tellerini alarak dikelim arkadaşlar. Dış tellerini alarak burayı da bu şekilde dikelim. Şöyle uç kısımda burayı yuvarlak şekilde dikeceğim. Şöyle şöyle bir parmak, bir, bir buçuk, bir parmak kadar kalana kadar dikelim. Burayı büzdürüp dikeceğim.
Evet, şöyle bakın bu kadar kalana kadar diktim. Burada da şöyle telleyeceğim bakın bu şekilde. Ya da şöyle batalım. Bir tane atlıyorum, bir sonrakine batıyorum, bir tane atlıyorum, bir sonrakine. Bir atladım, bir sonrakine. Bir atladım, bir sonrakine batıyorum. Şöyle içinden geçtim. Bir tane kaldı, ona giriyorum. Buradan içe gireceğim arkadaşlar. Şöyle oluşan ortadaki boşluktan içe doğru giriyorum. Böyle tersinden şöyle çok çektirmeden sadece bu uç kısmı çekerek dikelim. Evet, burada düğüm atacağım. Evet, şöyle aralardan iğnemi yürütüp ipimi kesiyorum. Şöyle modelim düzünü çevireyim. Tamamdır. Şimdi bağcığını yapacağız arkadaşlar. Gri ipimle 2 metre kesiyorum. Evet, gri ipimden 2 metre kestim. Şöyle ikiye katladım. Şöyle bir ucu burada, bir ucu kendimde. Böyle dışa doğru büküyorum. Eminim çoğunuz da biliyorsunuz. Bu şekilde diğer ucu sabit kalacak şekilde dursun. Bu iki ucu iyice bükelim. Evet, ben de büküp döneceğim. Evet, iyice büktüm. Bu şekil oldu. Diğer ucunu da alıyorum. İkisini birleştirdim. İki ucu birleştirdim. Şöyle biraz çektirip bakın. Sonra böyle düzeltiyorum. Böyle birkaç defa böyle yapıyorum. Ki eşit şekilde dağılsın kıvrımları. Evet, tamamdır. Buraya düğüm atacağım. Şöyle püskül şeklini alsın. Ucunu şöyle kesiyorum. Diğer tarafa da birazdan yapacağım. Şöyle patiğimi aldım. Bir alttan bir üstten geçirecek şekilde çengelli iğne yardımıyla da yapabilirsiniz. Böyle düğüm kısmından elinizle de yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde yapalım. Buraya da diğer uca da şöyle düğüm atıyorum. Bakın aynı eşit olsun.
Şöyle ucunu kesiyorum ki püskül şeklini alsın. Evet, bağcığımı geçirip döneceğim. Evet, şöyle geçirdim. Aynı yerden çıkardım iki ucu da. Böyle denk geldi. Sorun olmaz. Şöyle bağcığını da bağlıyorum. Böyle çok tatlı, çok şirin oldu. Hemencecik ördük. Gördüğünüz gibi çok kolay. İkincisini daha hızlı örersiniz arkadaşlar. İlki öğrenmek amaçlı oldu. Hep öyle olur zaten. Böyle mankenin ayağında da bu şekilde duruyor. Altı da bu şekilde. Çok hoş, çok güzel, çok tatlı olduk biz. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki ileride tekrar örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Ören Hanım Emine. Facebook hesabımda yine aynı Ören Hanım arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.